Tüh lan vallahi keşke aynı yeri kazanaydık, beraber eve falan çıkardık. Lan olsun oğlum ya, sen bir sene daha hazırlanacaksın, kazanır benim oraya gelirsin, gene çıkarız eve. Ne vakit? Çıkamayız lan vallahi çıkarız bak. Buyurun. Selamun aleyküm SAĞDICIM, ne yaptın bakalım lan?
O, hoş geldin Hüseyin. Gel seni ev arkadaşlarımla tanıştırayım gel.
Ya SAĞDICIM ola ben de kazandım okulsun burada.
Beyler, e, Hüseyin benim memleketten en yakın arkadaşım. O da burayı kazandı. Biz ziyarete gelmiş.
Ne yaptınız gençler?
Hacı niye bağırıyor arkadaşım?
Ne lan oldu, ayıp ettik lan. Yani bağırmana gerek yok Hüseyin artık.
Selam hacı, Cenk ben. Bora ben, memnun oldum.
Malum Hüseyin yeni geldi, ben ona etrafı gezdireyim, hadi Hüseyin. Ha gezeceksek madem üstümü falan değişemem. Kirli pasın yoldan geldin biliyor musun?
Aga bindallısını giyecek herhalde.
Bindallı kadınlar giyer lan, bu saf yolun.
Cevap verme Hüseyin, hadi boş ver. İroni yaptım moruk ya.
Ha ironi he, demir demek İngilizce biliyor musun? Sen müzik mi çalıyorsun onunla?
Hadi Hüseyin gidelim buradan. He müzik çalıyor.
Keklik türküsü biliyor musun?
Biliriz.
Çal o zaman kardeşliği.